Soru çözümüyle 3. üniteye devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Birinci soruda Rosa ve Troy dondurma almak istiyor. Rosa sadece ekşi tatları seviyor fakat Troy meyveli dondurma seviyor. Onların az parası var ve sadece bir kap dondurma alabilecekler demiş. Soru kalıbında ise her ikisinin de tercihlerini yansıtan bir kap dondurma satın alabilmek için makinede hangi numaralara basmalıdırlar diye soruyor. Yani ikisine de hitap etmesi için hem ekşi hem de meyveli bir dondurma seçmemiz gerekiyor. Bir numarada yer alan cherry yani vişne, 2 numarada vanilla, vanilya, 3 numarada banana, muz, 4'te lemon, limon, 5'te mint, nane, 6'da blueberry, yaban mersini, 7 numarada chocolate, çikolata, 8'de ise walnut, ceviz var. Bunlardan 1 numara olan vişneyi, 4 limonu ve 6 numara olan yaban mersinini seçtiğimde hem meyve hem de ekşi tatları seçmiş oluyorum. Yani doğru yanıt D seçeneğidir. Devam ediyorum. İkinci soruya bakacak olursak, Mary, Tom, Lisa ve John bir restoranda buluştular. Hepsinin en çok sevdiği şeyi sipariş verdiler demiş. Soru kalıbında ise yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor. Yani not correct, doğru değildir anlamına geliyordu. Şimdi yukarıdaki maddeleri çeviriyorum sırayla. Birincisi, Mary asla et yemez. İkinci madde, Tom yalnızca sebze yemeyi tercih eder. Üçüncüsü, Lisa meyveli tatlıları yemekten keyif alır. Son maddemiz ise John beyaz et ve soğuk tatlıları sever diyor. Evet, seçeneklere bakıyorum şimdi ve doğru olmayan seçeneği bulacağım. A seçeneğinde ana yemek olarak Mary makarna siparişi verdi diyor. Bu olabilir. B seçeneğindeki Tom salata ve köfte seçti demiş. Köfte seçemez arkadaşlar. Çünkü yukarıdaki bilgilere göre sadece sebze tercih ediyordu. Dolayısıyla yanlış ifadeyi bulmuş olduk. Fakat yine de diğer seçeneklere göz atalım. C seçeneğinde Lisa bir dilim çilekli kek yedi. Lisa zaten meyveli tatlıları seviyordu. D seçeneğinde John hem ızgara tavuk hem de dondurma yedi diyor. Bu da doğru. John beyaz et ve soğuk tatlı tercih ediyordu. Bu soruda da B seçeneğini doğru yanıt olarak seçmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, soru çözümümüzle devam ediyoruz. Bir diğer sorudayım. Kingston ailesi mutfakta demiş. Akşam yemeği hakkında konuşuyorlar. Onlar tavuk yemek istiyor. Soru kalıbında ise aşağıda yer alan pişirme yöntemlerinden hangisi tüm aile bireyleri için uygundur demiş. A seçeneğinde bulunan roast, fırında kızartmak. B seçeneğinde bulunan grill, ızgarada pişirmek. C seçeneğinde bulunan boil, haşlamak. D seçeneğinde bulunan fry, yağda kızartmak demektir.
Aile bireylerinin tercihlerine göz atacak olursak ilk kişi "I don't like fatty food. I think it is unhealthy" demiş. Yani ben yağlı yiyeceklerden hoşlanmam. Bence sağlıksız. Bu yüzden kızartma olan fry'ı yani D seçeneğini eliyoruz. Babanın cümlesi ise "We can't have a barbecue because it is rainy outside." Barbekü yapamayız çünkü dışarısı yağmurlu. Bu yüzden B seçeneğinde bulunan grill'i de eliyorum. Grill ızgarada pişirmek demekti. Evin oğlu ise "I don't like baked chicken. It is too dry" demiş. Yani ben fırında tavuk sevmem. Çok kuru oluyor. Bu sebepten de A seçeneğinde yer alan roast'u elemiş oluyoruz. Anne ise ben nasıl pişireceğimi biliyorum. Endişelenmeyin diyor. Doğru seçenek olarak bize C şıkkı kalıyor. Yani boil haşlayarak pişirme yöntemidir. Evet, devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Nick bir oyun oynuyor. Doğru hamleyi yapmalı ve Mary'nin en sevdiği yiyeceği bulmalı demiş. Start'tan başlıyorum. Mary ev yapımı yiyecekleri sever. Çünkü bedeni için iyi olduğunu düşünüyor demiş. O zaman biz de fast food tarafına değil, healthy food yani sağlıklı yiyecekler tarafına yöneliyoruz. Burada yer alan madde ise she would rather eat baked food. O fırınlanarak pişirilen yiyecekleri yemeyi tercih eder demiş. Biz de lentil soup, mercimek çorbasını değil, fish yani balığı seçiyoruz. Doğru yanıt ise A seçeneği oluyor. Devam ediyorum. Bir diğer sorumuzu görüyoruz hemen ekranda. Bu sorumuzda ise yukarıdaki tarife göre Claire aşçı olarak hangi restoranda çalışır diye soruyor. Paragrafımızı çevirelim. Claire ünlü bir restoranda aşçıdır. Burası et ve makarna seven insanlar için uygun değildir. Bugün Claire restorantın özel ürününü pişiriyor. Tarifi burada demiş. İlk olarak geniş bir tencerede yağı ısıt. Daha sonra soğanı, havucu ve biraz sarımsağı doğra. Ondan sonra bunları kızart ve dilimlenmiş domates ve patates ilave et. Sonra 2 bardak suyu tencereye dök ve onları kaynat. Kaynadıktan sonra 5 dakika pişir. Son olarak bir yaprak fesleğen koy. Sıcak servis et. Afiyet olsun diyor arkadaşlar. Bu bilgilere göre restoran et ve makarna sevenler için uygun değildir demişti ilk cümlemizde. Bu sebepten A, B ve C seçeneğini elemek durumundayız ve D seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Yani Vegetable World. Devam ediyorum. Diğer soruma geçtim.
Bu soruda ise hangi resim tarifin en son adımını gösteriyor diye sormuş. Tarifte ise tomato salad yani domates salatası görüyoruz. Verilen maddeleri çevirelim Türkçe'ye. Birkaç tane domatesi, soğanları ve maydanozu yıka. İkinci madde sebzeleri küçük parçalar halinde kes. Diğer madde sebzeleri bir kasenin içine koy ve karıştır. Son olarak son maddemize bakıyoruz. Biraz zeytinyağı ekle, afiyet olsun demiş. Bize soru kalıbında en son aşamayı soruyordu. O da zeytinyağı eklemek oluyor. Yani doğru yanıtımız A seçeneğidir. Üçüncü ünitemizin soru çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyorum. Yedinci sorumuzda soru kalıbında aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlamaz demiş. Yani boşta kalan cümleyi bize soruyor. Philip, merhaba anneciğim, yardıma ihtiyacım var. Bana mercimek çorbasının tarifini verebilir misin diyecek. Yani A seçeneğinde yer alan cümlemiz Can you give me a recipe for lentil soup ilk boşluğa yerleşiyor. Anne elbette tatlım diye cevap vermiş. Philip tekrardan malzemeler nelerdir diye soracak arkadaşlar. Yani D seçeneğindeki what are the ingredients ikinci boşluğa yerleşecek. Annesi şimdi malzemeleri sıralıyor. Senin bir fincan kırmızı mercimek, bir havuç, bir patates, bir soğan, bir yemek kaşığı zeytinyağı, 4 fincan su ve bir tutam tuza ihtiyacın var diyor. Philip devam ediyor. Onlar hazır. Hazırlama aşamaları nelerdir diye soracak. Yani C seçeneğinde yer alan What are the preparation steps? Üçüncü boşluğa gelecek. Annesi de yapım aşamalarını anlatıyor. İlk olarak havucun, patatesin ve soğanın kabuğunu soy ve kes. İkinci olarak mercimeği yıka. Hepsini bir tencereye koy. Daha sonra su ilave et ve pişir. Daha sonra blender ile karıştır. Son olarak zeytinyağı ve tuz ekle demiş. Boşluklara yerleşmeyen seçenek ise B şıkkında yer alan How long does it take to cook? Yani pişirme süresi ne kadar diye soran soru kalıbımızdır arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. 8. 9. ve 10. soruları paragrafa göre yanıtlamamız bizden isteniyor. Evet, 8. sorumuza bakıyorum. Paragrafı çevirelim hemen. Merhaba, ben Joyce.
Et yemekten hoşlanmıyorum. Bu yüzden daima sebzeleri tercih ediyorum. Benim en sevdiğim yemek sebzeli pizza. Yapımı çok kolay. Benim gibi et yemeyi sevmiyorsanız işte tarifim diyor. Hemen maddeleri çeviriyorum. İlk olarak sebzeleri kes ve dilimle. Daha sonra bütün sebzeleri kızartma tavasına koy ve 10-15 dakika kızart. Ondan sonra bütün peyniri ve kızarmış sebzeleri pizza hamurunun üzerine koy. Son olarak yaklaşık 5 dakika pizzayı fırında pişir. Eminim ki beğeneceksin. Afiyet olsun deyip cümlesini sonlandırmış. Sorumuzda Joyce deyip boşluk bırakılmış arkadaşlar. A seçeneğiyle çeviriye başlıyorum. Daima başkaları gibi et yemekten keyif alır diyor. Bu ifade yanlış. Eti sevmediğini zaten belirtmişti. B seçeneğinde neredeyse hiç yemeklerde sebze yemez diyor. Bu ifade de yanlış. Hardly ever neredeyse hiç anlamına gelir. C seçeneğinde tarifin yapımı zordur diyor. Bu ifade de tamamen yanlış çünkü kolay yapılıyor demişti. It is very easy to make cümlesinden anlıyoruz. D seçeneğinde yer alan ise insanların pizzayı beğeneceğini düşünüyor. Evet, bu cümle doğrudur arkadaşlar. En son cümlesinde I am sure you will all like it demişti. Buradan anlaşılıyor ki D seçeneğimiz doğru bir ifadedir. Hemen yan tarafta yer alan 9. soruma bakıyorum. Soru kalıbında before dikkatimi çekiyor. Anlamı önce demekti. Sebzeleri kızartma tavasına koymadan önce ne yapmamız gerekiyor onu bulacağız. Paragrafımıza geri dönecek olursak, kızartma tavasına koymadan önceki adım cut and slice the vegetables şeklinde belirtilmiş. Yani sebzeleri kes ve dilimle. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneğinde yer alıyor. Son sorumuza bakıyorum şimdi de yine paragrafa göre yanıt vermemiz istenmişti. Pizzayı 5 dakika fırında pişirdikten sonra deyip boşluk verilmiş arkadaşlar. A seçeneğinde pizzanız yemeğe hazır diyor. Evet, doğru seçenek olabilir, beklesin ama biz diğer seçenekleri de gözden geçirelim. B seçeneğinde sebzeleri kızartabilirsin diyor. Bu seçenek olmaz. Zaten pizzamız piştikten sonra yapacağımız adımı bulacağız. C seçeneğinde etiniz servise hazır diyor. Bu kesinlikle olamaz. D seçeneğinde malzemeleri hazırlayabilirsin diyor. Bu da yanlış bir ifade. Zaten pizzamız pişti. Dolayısıyla doğru yanıt A seçeneğidir. Soru çözümümü şimdilik bitiriyorum. Takipte kalmaya devam ediniz.